Güneşi çalışma saati bitti. Gidiyor.
Bitti mi?
Aha. Ne? Babacım tatilim bitiyor.
Babamın yaptığına bakar mısın?
<laughs>
Baba ne yaptın ona?
Olmadı değil mi?
Ben çekiyorum ama bunu kullanacak mı bilmiyorum. Şu an.
Şu ramene bak, şu ramene.
<laughs>
Şu ramene bak. İncik cincik yaptım her şeyi.
Lütfü şunu kaldır canım çaldı.
Birbirine sokmaya çalışıyorum.
Şunu da kaldır.
İnanılmaz ya. Hiç hoşuma gitmiyor bu durum. Bavul yapmak istemiyorum Neno. Hadi hadi gel bilet değiştirelim.
Sen ver bana ben yapayım ya.
Benim derdim o değil. Benim derdim bilet değiştirmek. <laughs> Olmuyor. Bilet değiştiremiyoruz mu?
Şimdi ben sizi bekliyorum.
Gelmiyorum ben. Başka yere gideceğim. Başka yerde işim var benim.
Ama sen bunu yapmak istemiyorsun.
Nasıl gelmiyorsun?
O zaman biz nasıl yurt dışına gideceğiz?
Sen yapacaksın çantaları.
Ha, tamam öyleymiş.
Sen mükemmel çanta yapıyorsun.
Önce Türkiye canım.
Doğru. <laughs>
No. Neno.
Efendim canım.
Senin ya uçağın yok mu?
Neyim yok mu?
Uçağın.
Var.
Sen ne yapıyorsun? <laughs>
Kızıma melemen yapıyorum.
Sen tamam. Baba sen ne yapıyorsun acaba arkada? <laughs>
O da biber doğuruyor.
Uçuruyor ama bir şeyleri arada biliyor musun?
Hayat müşterektir.
Baba biberleri mi doğruyorsun?
Ne yapayım? Annen görev verdi.
Annem görev verdiyse yapmak zorundasın. Da anneciğim bu biberler böyle mi doğranıyor?
Bakabilir miyim bir?
Birazdan gelecek şimdi. Geliyor böyle basıyor, baskıyla bir şeyler yapıyor, böyle şeyler yapıyor.
Niye öyle yapıyorsun onu anlamadım. Bu da yeni şov yapıyor şu an gerçekten de.
Şov yapıyor. <laughs> Ya senin şovun kime ya? Ha? Senin şovun kime?
Yani.
<laughs>
Ya usta usta böyle yapar işte.
Aa, bak sen.
Ya usta böyle yapar.
Şimdi doğramanda göstereceksin.
Allah Allah.
Evet, bak.
Ustalarda
Bak şimdi sen
Allah Allah.
öyle bir şov yok.
benim dolabımı gel Aylin. Tamam mı?
Göreceğiz. Eline bir dikkat et de o bıçak çok keskin.
Şimdi gel bak gel. Tamam tamam gel bak.
Aynen.
Babam biberleri doğruyor. Annem domatesleri doğruyor.
Kek fırında pişiyor.
Bir de kek yapıyor fırında. Aha bu damat da burada yatıyor. Hiç utanması yok.
Anneciğim bana görev verdi.
Ne görev verdi?
Dinlenme görevi.
Dinlen dedi.
<laughs> Sen ne biçim adamsın?
Bugün yük muydu? Hepsi ben taşındığını biliyor musunuz?
Yüklerin hepsini sen taşıdın. Aferin.
O zaman biraz dinle.
Çok yoruldun. O yüzden birazcık dinle.
O görevini önceden yaptı.
Burada yerleşmeyi bekleyen çantalar var. Öyle bir gün. Yani çok mutlu bir sabah değil tabii ki de. Çünkü o gün geldi ve çattı arkadaşlarım. Bugün annemler dönüyor. Hazırlandık şimdi. Havaalanına gideceğiz. Yani bilmiyorum bugün nasıl bir vlog olacak bakalım. Olacak mı ona da bakalım. Çok emin değilim. Neyse. Duygularımıza sahip çıkıyoruz. Çünkü sonrasında annem bu vlog izlediğinde üzülüyor arkadaşlar. O yüzden bugün çok güzel bir şekilde, çok eğlenceli bir şekilde, çok keyifli bir şekilde annemleri karşıladığım gibi onları göndermek istiyorum. Ki çok güzel anılar biriktirdik. Tabii ki de biriktirmeye devam edeceğiz. Yine bir süreliğine ayrı düşecek olabiliriz canlarım ama kavuşmamız yakındır. <laughs> Hazır mısınız gençler?
Evet.
Hazırız canım.
<laughs> Ben hiç hazır değilim.
Benim çıkarken zor oluyor.
<laughs> Hadi gidelim. Yapbozcu. <laughs>
O zaman bak şey biraz kapalıydı diyordu ya.
Bakayım.
Aynen, arkası çok kapalıydı.
Arkayı göremiyordu, <laughs> olmadı diye bozuyordu.
<laughs> Şimdi okey miyiz?
Onun kapatabilirsin.
Bence kapatırız.
Kapattı kapattı.
Dıdım dıdım dıdım. Babama bak. <laughs> Babam arkadan sinsi sinsi son kez, en azından bu senelik son kez Kore'nin güzel manzarasına bakıyor.
O reklam gibi ya.
<laughs>
İki tane Korean Airline böyle yakından uzaktan.
Baksana. Anneme bak şimdi ben depresyona girdim. Sen ne yapıyorsun? Sen neredesin?
Gidiş dönüş yazıyor ya onu.
Ha.
Ay.
Neymiş?
Göremedim.
O.
Tam duvardan böyle.
He.
Sen çok acele ettiğin için adam hemen koştu geliyor.
Ben biliyorum o çünkü boşu boşuna illa bakmaya çalışıyor da bana hiç güvenmiyor.
Yolculuk buraya kadarmış değil mi?
Evet.
Eğlendin mi?
Evet, eğlendik. Çok da harika bir zaman geçirdik. Hakikaten doğru bir ülke. Çok da güzel.
Babam Kore'yi beğendi. Babam Kore'yi onaylıyor arkadaşlar.
Evet, evet, aynen öyle.
<laughs>
Gerçekten düzgün bir ülke.
Anneciğim sen ne diyeceksin?
Ben şu an konuşmuyorum.
<laughs> Konuşma konuşma. Ağlayacaksan hiç konuşma. Ağlarsan sen eve götürür. Biletini iptal ederim, görürsün günde. Bu sefer de şey için ağlayacak. Benim İstanbul'da o oğlum kaldı diye ağlayacak.
Evet, nereye gidersen bir tane arkada bırakıyorsun. Şu an iki tane. Biri Türkiye, biri Almanya. Anıl diyor ya, buraya da gelirsin diyor, kızım kızım dersin diyor.
Hayat böyle, ne yapalım Nermin? Bazı şeylere katlanacağız.
Ve acı gerçekle <laughs> yüzleşme zamanı.
Yine aynı bununki gibi çıktı aynı.
Senin 23 kilo olman gerekiyordu.
Bunun
Sen neden 1,5 kilo fazlasın?
Şu galiba bir şey içinde eksik olan.
1,5 kilo fazla.
Bu da 800 gram eksik. Yine de yaklaşık 1 kilo fazlası var.
Bunlara gerek var mı?
El bagajına bakıyoruz.
Şeye koymayın.
<laughs> El bagajı. <laughs> Ya Allah, 500 gram fazla. Diğeri.
Diğeri eksik galiba.
Delireceğim şimdi. <laughs> Benim kocama bakın nasıl yine panik oldu.
Ama bunlar bazı yere tartmıyorlar el bagajlarını.
Bu da 8 kilo aynı.
Biz tarttırmadık.
Bu da 1,5 kilo eksik.
Ne oldu?
Birazcık birazcık.
Dengeleri buluyor mu?
<laughs> Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar, şurada bir tane gizli bir sırt çantası var. Duygusallaşmak istemiyorum. <laughs> Annem şu an aşırı derecede duygusal çünkü. Ve benim en ufak bir duygusallığım <laughs> düştüğü an yani hiç iyi şeyler olmayacak diye biliyorum. O yüzden daha güçlü olmam gerekiyor. Bana enerji verin. <laughs> Bana enerji ver. Annem bu tuz ekmeği çok sevdiği için bunu yemeye geldik. <laughs> Anneciğim birkaç aylığına yani son kahvemizi içelim. <laughs> Anneciğim ne kadar kötü tutuyorsun o kamerayı sen ya.
Ben göremiyorum ya.
<laughs> Harika.
Ha.
Mükemmel tutuyorsun şu an.
Aha, şimdi doğru tuttu.
Çok güzel.
Sadece nanocum değil de Lütfucum da içiyoruz şimdi.
<laughs> Nanocu mu?
Ne dedin sen?
<laughs> Annemin adı ne?
Hı?
Nermoşum.
Annemin adı ne? <laughs> Ne?
Nanucum?
Ver bana şunu.
Sen böyle diyorsun ya. Demiyor musun?
Ben ne diyorum anneme?
Nanucum?
Nanocum.
Aha.
Nanocum ne?
Nermoşum.
Sen, evet sen böyle diyorsun.
Nanocum demiyorum ben.
Ne diyorsun?
Nenocum.
Nenocum.
Ha, nenocum. Az önce diyor ki lütfücüm.
Lütfucum o zaman. <laughs> Lütfucum o zaman. <laughs>
Sen diyemezsen damatsın ben derim.
Ha öyle.
Evet.
Tamam anneciğim babacığım öyle yapacağım.
Aynen, sen böyle devam et hayatına.
<laughs>
Desin o da bizim bir oğlumuz.
Nanocum mu desin?
Desin ne istiyorsa onu desin.
Nanocum.
Nenocum, nenocum değil. Nenocum.
Nenocum.
<laughs>
Senin taklidini yapıyor.
Bir şey daha öğrendik. Böyle açılmıyor. Yine açılacak.
Ayna aşağıdan böyle geliyor ya. Öyle öyle detaylar şey insan adamlar.
Öyle mi?
Çok teşekkür ederiz her şey için.
Üzme kendini. Üzülürsen ben de üzüleyim mi istiyorsun? Hayır. O zaman üzülürüm.
Sen ağlama.
O zaman sen de ağlama. Sen ağlarsan ben de ağlarım. Bak kendimi zor tutuyorum.
Hayır. Sen ağlama baba.
Biz yine bekliyoruz sizi.
İnşallah her şey insan insana kavuşur her zaman.
Güzel güzel gidin, güzel güzel gelin yine. Burada, Türkiye'de, başka bir ülkede.
İnşallah Türkiye'de buluşuruz.
<laughs> Buluşacağız yani.
Başka bir şekilde buluşuruz.
Artık sizi bekliyorum.
Tamam, geleceğiz.
Bebelerle buluşuruz.
Her şey için çok teşekkür ederim.
<laughs>
Biz teşekkür ediyoruz.
Çok güzel günler geçirdik. Çok güzel anılar biriktirdik.
Hadi öpüyoruz herkese.
Çok güzel evlatsınız.
Ay kurban olurum.
Birbirinize çok iyi bakın. Sizi seviyorum.
Hadi. Birbirinizi üzmeyin sizi.
Görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Hayat kısa.
Biz her zaman bekliyoruz.
Hadi öpüyorum. Tamam.
Ben de bekliyorum. Sıra sizde. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.
Öyle olsa sen çok çirkinsin. Dünya küçük. Yani istediği zaman gidip görebiliriz. Ağlamak yok.
Ağlamayacağım.
Anneciğime böyle ağlamak yok dedin. Şu an sen ağlıyorsun.
Çok zor tuttum kendimi. <laughs> Ama bunu izleyince bir daha ağlayacağım. Ama sonuçta burası onların da evi. İstedikleri zaman yine gelecekler, yine gezeceğiz, yine eğleneceğiz, yine beraber güzel zaman geçireceğiz. Biz gideceğiz. Belki başka ülkelerde buluşacağız. Tabii ki ailemiz yani. Sürekli beraber olacağız ama yine de insan bir tuhaf oluyor ya. <laughs>
Yani 6 hafta çok hızlı gitti ya.
Çok hızlı geçti. Gerçekten çok hızlı geçti. Yani bana hiç böyle 1,5 ay kalmışlar gibi gelmiyor. <laughs> Ben hala dün gece bile bileti uzatmayı düşünüyordum. <laughs> Hepsi Anıl yüzünden. <laughs> Uzatamadım.
Ağlamak yok. <laughs>
Annemler pasaporttan geçmişler. Ama şöyle bir şey olmuş yine. Annem bence pasaportunda böyle bir baskı hatası var arkadaşlar. O yüzden olabilir. Çünkü biz bunu Keta'da da annem için çok beklemiştik. Babam ise 10 dakika sonra gelmişti. Annem ise 10 saat sonra falan gelmişti yani. Çok hafif böyle bir o kodu bir kayma var, tamam mı? Bizce o yüzden yani. Yine çünkü aynı şey olmuş. Otomatikleri okumuyor annem ikisi böyle. Orada birazcık zorlaşıyor yani. O yüzden yine bir görevli gelmiş. İşte onu başka bir tarafa almış. Oradan geçirmiş, kontrol etmiş falan falan. Çünkü normalde bir çıkarken kendi pasaportu okutuyorsun ve direkt bir çıkıyorsun. Çok kolay yani çıkış. Ama çözmüşler yani, bir sıkıntı yok. Şimdi alışveriş yapıyorlar. <laughs> Oradan da uçağa doğru geçecekler. Ben de onların uçağı tamamen geçmesini, uçağın kalkmasını bekliyorum. Her şey bittikten sonra buradan çıkacağız. Öyle şu an daha iyiyim. <laughs> Kendime geldim biraz daha.
Ne diyeyim bilmiyorum. Çok güzel zamanlar geçirdik. Çok güzel zamanlar geçirmeye devam edeceğiz tabii ki de ama şu an bir süreliğine ayrıyız yine. Bunun bu kadar zor olacağını niye bana önce söylemediniz? <laughs> Halan olmanın bu kadar zor olduğunu gerçekten bilmiyordum. Yani ailede uzak yaşamak tabii ki de zor. Bunu çok iyi biliyorum artık yani kaç yıl oldu. Ama böyle onlarla burada bu kadar çok zaman geçirdikten sonra işte onlarla buradaki bütün hayatımı böyle göstermeye çalışıp bir şeyleri paylaştıktan sonra böyle sanki hiç gitmeyeceklermiş, hep burada <laughs> kalacaklarmış gibi hissetmiştim bir an yani ama öyle olmadı. Bir saniye annem mesaj attı. İlk önce buna bir bakalım. Alo. Aa, <laughs> sevgilim ne zaman geldin?
<laughs>
Heh. Şey maske. Heh, o bir tane şey var ya hani interneti gitti.
İnternet ha, gel.
Heh, alo. Ha, biliyorum biliyorum aynen biliyorum. Ramenleri buldunuz mu? Yosun 3 kutu almış.
O kadar mı beğendi?
<laughs> Bir de bu maskeyi aldı.
He.
Biz burada böyle bekleyeceğiz.
Teşekkür
Siz de bizimle bekleyin. <laughs>
Bekleyeceğiz. Uçak çıkana kadar. Çıkana kadar.
Daha 1,5 saatimiz var.
<laughs>
<laughs> 1,5 saat buradayız.
Hmm. Evet, bu anneciğim var ya, pasaportu yanlış print oldu ya.
Bence o yüzden değil mi? Ben de öyle düşündüm.
Elektrikten her zaman sorun olacak.
Sorun çıkacak.
Ağlamak yok.
Ağlamak yok.
Hı.
Yüzüme bak ne kadar çok döktüm.
Çünkü sen şu an ben hesapladım da 1,5 litreye kadar hesapladım. Bundan sonra bıraktım. Çok ağırladın.
<laughs>
Artık içinde su yok.
Araba geliyor. Aha annem diyor ki kapı kaçtı. Anne. <laughs> Annem hala kapı kaçtı diyemezsin. <laughs> Anne ya sana kapıya nasıl gideceğine kadar attım ya.
<laughs>
Kapıya nasıl gideceğine kadar gönderdik anneciğim ya. Hala diyor ki kapı kaçtı. <laughs> Annem burada beni kalpten götürmeye çalışıyor galiba.
Bence bu babacığım 265 265 dedi. Ama
<laughs> Ne dedi baba?
<laughs> 265 dedi.
Ha, 206 5 mi dedi sen demin?
Ha, babacığım 265 dedi.
Ha.
Kesin.
Ama annem kesin güvenmedi. <laughs> Dur bir daha sorayım dedi.
<laughs>
Yine kaldık baş başa.
Hmm.
Bir de sizlerle.
Okay.
Hatta İstanbul okey. Bulmuşlar kapıyı da. Tamamdır bu iş. <laughs>
<laughs>
Eve gitmeyelim bugün.
Gitmeyelim.
Dışarıda çok bir şeyler yapalım. En son gidip uyuyalım. Eve gitmeyelim.
Bugün eve gitmek istemiyorum. Bu nasıl bir kalabalıklaşmadır? Bu nasıl bir kalabalıklaşmadır? Wow. Sıra inanılmaz uzadı arkadaşlarım. Şuraya bakın. Bizimkilerin bence saati var ya, mükemmelmiş yani. Bitmiyor. Şu arkaya kadar gidiyor. <laughs> İnanılmaz bir sıra var şu an.
Kazım.
Annemlerin interneti bitti. Yani gitti.
Bitti.
Ulaşamıyoruz şu an. Uçağın kalkmasına <laughs> bir 20 dakika falan var ama kapı açıldı zaten.
Aradığın kişi şu an ulaşılamıyor.
Sanırım ilk önde bindiler. <laughs> Ve biz biniyoruz demediler. <laughs> Ama internetleri şu an gittiği için hava internetine bağlılardı çünkü.
<laughs>
Anladık ki uçağa girmiş oldular. Değil mi? Öyledir, bir sorun yok.
Bundan ben şeyi de düşündüm. Sim kartıyı buradan öyle taksın.
Aynen öyle gitsin dedik istedik ama bu sefer de inince anılarla iletişime, kardeşimle iletişime geçemeyeceği için neyse deyip sim kartlarını tekrar değiştirdik.
Evet.
Ah, annem arıyor.
Evet.
Alo. Anneciğim. Ha. İyi tamam, hadi görüşürüz, bay bay.
Hadi görüşürüz. İyi yolculuklar.
Seni seviyorum, sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Tahmin ettiğiniz gibi uçakta Türk bulmuş.
<laughs> İyi ki.
<laughs> O da yardım etmiş, internet açmış ona. <laughs> Çok tatlı.
Hmm.
Kimse bilmiyor ama çok teşekkür ediyorum buradan kendisine.
Teşekkür ediyoruz. Siz tekrar Kore'ye gelince biz size o ısmarlayalım.
<laughs> Ne ısmarlayacağız?
Ismarlayacağız.
Yemek ısmarlayacağız.
Yemek ısmarlayacağız.
<laughs> Acaba kim bilmiyoruz ama.
Yani.
<laughs> Belki bizi o bulur.
<laughs>
Vlogun sonuna geldik ha.
Geldik.
Bu vlog da burada biter.
Bitti.
Artık yine benle baş başasınız arkadaşlarım. Belki de kocamla. Ben ve kocamla baş başasınız. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki vlogda görüşürüz.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.